Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte dördüncü bölüm hızlı çekme kararı aldım. Hemen koca eve gidelim ve koca evi bitirelim. Abi yani bunu bitirmemiz lazım. yüzde yüz bitiremeyeceğim ama olsun. Abi hep yüzde doksan yedi falan biter zaten. Koca evdeki altın ayıları yapabileceğiz mi göreceğiz abi ya. Koca evdeki ay- altın ayılar çok zor. Yani direkt çok zor. Birkaçını yaparım. Dört tane falan yaparım diye tahmin ediyorum. Evet, bunu yaptık. Bu kolay zaten. En kolayı bu. Ama işte şu mesela şu oyunu zor. Hemen diğerini kurtarmaya gidelim biz. Üst katta bir tane vardı. Abi çok iyi zamanlama. Hadi. Abi hayır. Geçti ya. Ben bu otuz beş saniye falandı. İşte abi bıktım ya. Direkt oradan öyle yapmamız lazım. He, şurada bir ay var doğru. Hemen ona gidelim biz. Tabii girdiğimiz yer yer değil, onu söyleyeyim. Kaç. Kaç buradan. Abi bıktım sizden ya. Öleceğim. Ben hemen geliyorum ya. Arkadaşlar bunu yap yaptım. Hemen diğerine geçelim. Abi diğeri işte çok zor ya. Bu fareler olmasa. Daha demin de gördünüz fareler.
Size zaten çok güzel bir şey ya. Bak. Bak direkt böyle yapmak sanırım. Ama işte saniye gitti normalde. Abi hayır ya. Oldu mu acaba? Arkadaşlar bu iş zor ya. Ben yapıp geliyorum. Abi bunu da yaptım. Çok zor oldu ya. Ya Rabbi şükür. Huh. Vallahi bir üçüncü denemede falan yaptım. Evet. Şimdi gelelim şu oyunluya. Abi en zorunu yapmaya gidiyoruz. Ama bir dakika, bunun kolay şeyi var. Hemen onu yapayım. Buradan kolay yöntemi vardı sanırım. Aynen. Abi yanmaması lazım ya. Bir daha deneyelim. Eğer üç defa deneyeceğim. Eğer olmazsa video dışında deneyeceğim o üç defa daha. Eğer orada da olmazsa yani artık bırakacağız. Yani hepsini yüzde yüz yapmak zorunda değiliz zaten. Abi nasıl yanıyor ya? Son kez deniyorum. Abi video dışında iki kere denedim. Video içinde bir tane daha deniyorum. Abi bu da olmazsa yani artık bırakacağım ha. Zaten olmadı ya. beş saniye geç. Arkadaşlar bırakalım. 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 Normal yapmayı deneyelim. Normal yapmayı. Hani direkt normal yapmayı deneyelim. Ama o da zor zaten. Direkt yani. Bu arada altın ayıları farklı bölümde kurtarabilirim. Çöl ve koca evdeki altın şeyleri sonra çarpacağım. Normal normal. Normal normal. Tamam tamam. Ben sadece yukarı çıkacağım. Ve yana. Abi bu kadar kolay mıydı? Ama işte bunu speedrun'ını yapamadık. Olsun, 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 olsun. Zaten diğerlerinin speedrun'larında evet bir tane kaldı. Speedrun'ı yapabileceğimiz. Onu da ben yapmaya gidelim o zaman. Onu da yapabileceğiz mi bilmiyorum. Ben yapıp geliyorum ya o zaman. Bekleyin ama bu altına gider. Şu anda durursam.
Yes. Tamam. Bunu da yaptık. Ama şimdi bundan sonra hiç altına yapmıyoruz. Çünkü abi boss'a gidiyoruz. Hazır mısınız? Boss'a gitmek zaten ayrı bir zor. Fareler yüzünden. Fareler umursamıyor. Tamam tamam. Abi yapma ya. Abi videonun çoğunu çekmedim. Yanlışlıkla çekememişim. Siz yine gale almayın çünkü yetişmiyor hani. Ben iki saattir arkadaşlar diye falan diye konuşuyorum da bir an şeyi aldığımı unuttum. Abi şu canı al. Tamam. Burada konuşmamam lazım ya. Ben hemen konuşmayayım. Short yapacağım çünkü.
Hamza eve gidince neydi parkta akşam oynayak mı?
Efendim. Bakarız. Ben ararım. Hadi görüşürüz.
Abi gördüğünüz gibi bunu da yapmak bulunmaktayız. Bu arada bu video biraz kötü oldu. Abi nedenini açıklayayım. Abi ben mobilden çekiyorum biliyorsunuz. Reklamı da zaten sansürlerim. Konuşuyorum çünkü zaten. Abi ben mobilden çekiyorum biliyorsunuz. Çok kalitesiz oluyor. Hani P C'm de yok. Alabileceğim bir şey de yok hani. Çünkü yeni telefon aldım daha yeni yeni. Yani bu yüzden. Umarım beni anlıyorsunuzdur. Abi. Yani umarım beni anlamışsınızdır. Belki de ses gelmedi hani. Bilmiyorum, mobilden çektiğim için böyle oluyor. Hani P C'm olsa rahatlayacağım da. P C yok. Bilgisayardan hani mobilden nasıl çekilir tam olarak bilmiyorum. Çok yani mobilden çok çekilmiyor zaten de. Elimden gelince ben kaliteli çekmeye çalışıyorum zaten. Bazı yerler olmuyor işte. Arada bir işim çıkıyor video çekeceğim zaman tam. O yüzden mesela bu video geç gelecek. Ben mesela bugün bunu üçüncü bölümle aynı çekmeyi düşünürdüm. Ama ben bunu mesela yarın yayınlamak zorundayım. Editlemesi falan yarın. Yarın bakalım on dokuz sıfır yedide. Bak şu an abi saat ve gün, yani bugün gün kaç neydi ya? Pazartesi sanırım. Aynen. Ben salıda yayınlayacağım yani. O şekilde düşünün. O yüzden böyle geç video, videolar geliyor. Ve uzun yaparsam o kadar editliyorum abi. Neyse kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Kapanış da yapacağım şimdi buraya. Kesin ben kapanış da yaparım. <laughs> Hadi görüşürüz. Bye bye.